Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet kıymetli kardeşlerim, on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayının ardından inşallah Ramazan bayramını idrak edeceğiz. Ramazan bayramı, yani şöyle düşünebiliriz. Her gün oruç tuttuk ya, o tutulan orucun iftar vaktindeki sevinci neyse bir aylık orucun toplu iftar sevincini ifade ediyor Ramazan bayramı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram sabahı evden çıkmadan önce efendim hurma gibi tatlı bir şey yiyor. Ve ne yapıyor? Öyle çıkıyor. Ve bunu bize de tavsiye ediyor. Yani burada tabii çünkü bir ay ne yaptık? Her gün oruç tuttuk. İmsakta ne yaptık? Artık yemeği kestik ve sabah namazına giderken ne yaptık? Artık bir şey yemedik. Değil mi? Yeme içme bitmişti. Ha şimdi ne yapıyoruz? Bak sabah namazına, bayram namazına giderken tatlı bir şeyler yiyerek gidiyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Bugün oruçlu değiliz diyoruz. Niçin oruçlu değiliz? Çünkü bugün bayram diyoruz. Bayramda yenilir, içilir, ikramlar yapılır. Evet, İmam Rabbani Hazretleri ne buyurdu? Bayramda yiyip içmek yıllarca nafile oruç tutmaktan eftal buyurdu, daha sevap buyurdu. Niçin? Yani şu kadar oruç tutuyorsun ama bayramda yemek ondan daha eftal, öyle mi? Evet öyle. Niçin? Çünkü bayramda oruç tutmak nedir? Haramdır. E dolayısıyla sen harama düşmüyorsun, haram işlemiyorsun ve o gün yiyorsun. Yani ne yapıyorsun? Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin emrini yerine getirmiş oluyorsun. Evet kıymetli kardeşlerim, bayram. Yani her toplumun kendine has bayramları vardır. Gerek dinidir, gerek milli bayramları vardır. O günleri neşe içerisinde, sürur içerisinde kutlarlar. Bizim de iki tane büyük dini bayramımız vardır. Birisi Ramazan bayramıdır, birisi de Kurban bayramıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman orada Medinelilerin iki tane bayramı vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu, yani bu, bu günler nedir? Mahiyetini sorunca dediler ki yani biz cahiliyet döneminden beri bu günleri kutlarız ve eğleniriz dediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Cahiliye izleri taşıyan bu bayramları kaldırdı. Onların yerine İslam'ın iki bayramını bizlere müjdeledi. Çünkü İslam geldiği zaman kendi sistemiyle geliyor. Evet kıymetli kardeşler, yani onu değiştireyim, onu dönüştüreyim değil. Tamamen onu kökünden söküyor, o tabuları yıkıyor. Yerine efendim İslam'ın, İslam'ın ruhuna uygun bir şekilde kendi sistemini, kendi kurallarını getiriyor. Ve işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Allah-u Teala size kutladığınız iki bayram yerine daha hayırlı iki bayram verdi. Bunlar Ramazan ve Kurban bayramlarıdır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu bayramlar Asr-ı saadetten beri devam ede gelen bayramlardır. Asırlarca devam etmiştir ve neşeyle, sürurla kutlanmıştır müminler tarafından. Evet, bayramlar, bayramlar sevinç ve sürur günleridir. Dargınlar barışırlar, kucaklaşırlar, kinler, nefretler nabar rafa kalkar, düşmanlıklar sona erer, dostluklar daha da pekişir. Büyükler ziyaret edilir, elleri öpülür, duaları alınır. Dolayısıyla bayramlar böyledir. Ramazan bayramı da böyledir ve Ramazan bayramının daha bir özelliği daha vardır. Nedir? Ramazan bayramı manevi ücret günüdür kıymetli kardeşlerim. Ne demek o? E şimdi Ramazan Şerif ayında oruçlar tuttuk, teravihler kıldık, mukabeleler okuduk, değil mi? Yani infaklar, zekatlar, mali, bedeni, bütün ibadetleri mümkün mertebe cem etmeye çalıştık. Ha işte böyle yapan müminlerin elde ettikleri manevi kazançlarını tahsil etme günüdür bayram. Bir manada böyle düşünün. Yani nasıl ki bir işçi, şimdi maddi yönden misal verince İnsan daha iyi anlıyor ya. Yani bir işçi düşünün, bir ay çalıştı, ay sonu ne yapıyor? Maaşını nasıl alıyorsa Ramazan bayramı günü de adeta manevi ücret günüdür kıymetli kardeşlerim. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bayram sabahında Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri meleklerini beldelere gönderir. Bak şimdi bayram sabahı neler oluyor bizim haberimiz yok. Ya Mevla Teala bir takım görevli meleklerini ne yapıyor? Beldelere, memleketlere he, gönderiyor. Melekler yeryüzüne iniyorlar ve bütün sokak başlarını, köşe başlarını, yol ağızlarını tutuyorlar ve şöyle sesleniyorlar. Ey Muhammed ümmeti, ikram sahibi Rabbinize gelin. Herkese ilan ediyorlar bakın. Yani bu sesi insanlar, cinler duymuyor ama he, başka mahluklar duyuyor. Melekler sesleniyor. Ey Muhammed ümmeti, ikram sahibi Rabbinize gelin. Size bol bol ihsanlarda bulunacak. Öyle ya şimdi sen birinin evine misafir gittiğin zaman veya sana bir misafir geldiği zaman ona bir ikramda bulunmuyor musun? He? Ona ikramlarda bulunuyorsun, ona hürmet ediyorsun, efendim onu rahat ettirmeye çalışıyorsun da. E sen şimdi bayram sabahı hem bayram, Mevla'dan gelen bir efendim hediye, hem de Mevla'nın evine gidiyorsun bayram sabahı. E dolayısıyla Allah-u Teala evine gelen misafirlerine ikram etmez mi zannediyoruz? Evet, size melekler öyle diyor. Size bol bol ihsanlarda bulunacak, günahları bağışlayacak diyor. Ve tabii insanlar mescitlerde toplanıyorlar. Şimdi bu sesi tabii duymuyoruz ama mescitlere bayram günü gelmeyen de var mı? Maalesef var ya. He? En bozuk adam bile ne diyormuş yani? Namaz kılıyor musun? Bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Yani ona da çok geliyor ama hızlı hızlı söylüyor yani. Hani diyor içki içiyor musun? Akşamdan akşama diyor. Ama namazı bayramdan bayrama kılıyormuş. Yani böyle adamlar bile bayram namazını kılıyorken hiç bayram namazına da gelmeyen adama Allah ne yapsın yani? He? Bak Mevla meleklere emretti. Mescitlerde toplanınca Allah-u Teala meleklere tekrar şöyle buyuruyor. Ey meleklerim!
Bir işçi işini bitirdiği zaman onun ücreti nedir? Melekler diyorlar ki ey Allah'ımız onun ücretini fazlasıyla vermektir. Mevla da buyuruyor ki ey meleklerim, sizleri şahit tutuyorum ki onların Ramazan ayında tuttukları orucun ve kıldıkları namazın sevabı olarak kendi rızamı ve mağfiretimi kıldım. Ve rıdvanü minallahi ekber. Allah'tan en küçük bir rıza en büyüktür. Mevla razı oluyor. Ya, evet kıymetli kardeşlerim. Ve daha sonra şöyle buyuruyor. Ey kullarım, bak çok önemli. Bugün benden isteyin. O bayram günü geldiniz ya, Allah şimdi ikram edecek. Ey kullarım bugün benden isteyin. İzzetime ve celalime yemin olsun ki ahiretiniz için benden ne isterseniz onu veririm. Cenneti isteyelim, Firdevs-i Âlâ isteyelim. Bak ahiret için ne isterseniz veririm, dünyanız için ne dilerseniz sizi görürüm. Orada da mahrum etmeyecek. Dünya içinde iste, iste isteyebildiğin kadar. Allah'tan böyle bir ultimatom var, böyle bir müjde var. Böyle bir açık çek verilmiş yani. Evet, namazdan sonra da bakın ne buyuruyor? Şimdi bağışlanmış olarak evlerinize gidiniz. Siz beni razı ettiniz, ben de sizden razı oldum diyor. İşte kıymetli kardeşlerim, işte bu müjdelerle bayram, bayram oluyor. Evet. Bakın Halife Harun Reşit bir bayram günü minareye çıkıyor. Bakıyor insanlar toplanmışlar ovada bayram namazı kılmak için. Takriben altı yüz bin kadar insan var. Ve tabii kalabalığı gören Harun Reşit şöyle diyor. Ya Rabbi diyor. Bu insanlar şayet benim kapıma gelselerdi ve benden isteselerdi, ben bunlara çok az da isteseler kime ne kadar vereceğim, çoğu eli boş dönerdi. Şimdi hepimiz senin kapına geldik ve rahmetini talep ediyoruz. Bizi bağışla ve ümidimizi boşa çıkarma diyor. Hepimiz ne yapacağız? Devlet reisinden he, işçisine, memuruna kadar, dağdaki çobana kadar, amirinden memuruna kadar hepimiz ne yapacağız? Rabbimizin evine gideceğiz. Bayram namazlarımızı kılacağız ve Rabbimizden isteyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Demek bayram sabahı bakın neler oluyor, neler bitiyor. Evet. Pehludane Hazretlerine diyor, bayram diyor süslü elbiseler giyenlere, güzel yemekler yiyenlere değil, cehennemden kurtulanlaradır. Bayram kimeymiş? Cehennemden kurtulanlara. Yani biz şimdi bayramda ne yapacağız? Sevineceğiz, şururlanacağız. Niçin? Yani Ramazan gitti de oh kurtulduk haşa. Böyle mi? Hayır. Ya cehennemden kurtulduk diye bayram yapacağız. Onun için yemeğini güzel yiyorsun. Onun için güzel elbiseler giyiyorsun. Onun için efendim bir bayram havası var yani. Ama şimdi bakıyorsun tabii efendim ne teravih ne oruç, Ramazan mıymış değil miymiş adamın umurunda değil ama A V M'ler dolu, dükkanlar dolu. Ne yapıyorsunuz? Bayrama hazırlık yapıyor adam. Bayram elbisesi alıyor adam. E bu Ramazan bayramı. Bu Ramazan bayramı Ramazan ayını güzel geçirenlere, cehennemden kurtulanlara. Rabbim Celle Celaluhu bizi de Cehennemden kurtulanlardan eylesin. Evet, yani bayram namazı için evden çıkılıyor ya. İşte bay, evden çıkanlarla kıyamet günü kabrinden çıkanlar birbirine benzetilmiştir. Ne gibi? Bayram sabahı insanlar evlerinden çıkacaklar. Yani kimisi süslü püslü, kimisi sade, kimisi binek, binekli, kimisi yaya. Ne yapacaklar? Çıkacaklar, camiye gidecekler. Sonra tekrar efendim camiden sonra evlere gelecekler. İşte bu halleri kıyamet halkının haline benzetiliyor. Aynı bunun gibi kıyamet kopunca insanlar kabirlerinden kalkacaklar ve onlar da bir yere doğru gidiyorlar. Ha, dünyadayken camiye gidiyorlardı ama orada nereye gidiyorlar? Mahşer yerine gidiyorlar. Herkes farklı farklı. Kimisi binekli, kimisi yaya, kimisi elbiseler içerisinde, kimisi perişan bir halde sürünerek. Herkes ne yapacak? Demek ki yollara dökülecekler. Mevla buyuruyor ki Estağfirullah. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا. O gün takva sahiplerini heyet halinde, yani kendilerine ikramda bulunmak üzere heyet halinde Rahman huzuruna toplarız. İşte onlara orada da bir bayram havası var. Evet, ama ve nesûkul mücrimîne ilâ cehenneme virda, mücrimleri de susuz olarak cehenneme sevk edeceğiz diyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri. Ve hesaplar görülecek mahkeme-i kübrada. Hesaplar görüldükten sonra herkes ne yapacak? Dünyadayken camiden evlerine doğru mekanlarına gidiyorlardı ya, oradan sonra hesaptan sonra da herkes kendi mekanına gidecek. Ama mekanları neresi? Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir kısmı cennete, bir kısmı da cehenneme gidecek. Rabbim bizi cennete giden fırkadan olmak nasip eylesin. Bir bayram günü Hazreti Ali radıyallahu anh yanına birisi geliyor. Bakıyor ki kuru ekmek yiyor. Adam şaşırıyor. Diyor ki ya Ali, bugün bayram ve sen diyor kuru ekmek yiyorsun, öyle mi? Evet diyor. Bugün bayram ve ben kuru ekmek yiyorum. Benim için bugün de bayram, yarın da bayram, öbür gün de bayram. Günah işlemediğim her gün bana bayram diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Hani bir söz vardır ya, meşhur bir söz, deliye her gün bayram denir. Aslında deliye değil, demek ki kime her gün bayrammış? Veliye her gün bayrammış. Yani günah işlemediği günleri, bak Hazreti Ali radıyallahu anh başta olmak üzere hep ulema sülaha onu o günleri bayram ilan etmişler. Onun için Rabbim Celle Celaluhu bizlere de her günümüzü bayram olacak şekilde haramlardan uzak geçirmek Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Yine bakın Cüneyd Bağdadi Hazretleri bir bayram sabahı camiden çıktılar. Bir de baktılar orada bir grup toplanmış. Yani biraz edep sınırında aşarak, hadsizlik de ederek, yani bir ha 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 hi hi kahkahalar, gürültüler, feryatlar, figanlar görünce Üzüldü. Dedi ki bunların dedi haline gelin üzülelim dedi. Hani sanki şöyle bir hava var biliyor musun? Yani bayram, Ramazan bitti de kurtulduk. Oruç, teravih, yani çok sıkıldık, çok daraldık. He, artık o bitti de kurtulduk havası var. E böyle olunca dedi ki arkadaşlar gelin bunların haline üzülelim dedi. Acaba tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız teravihler, verdiğimiz infaklar, zekatlar, yapmış olduğumuz ibadetler kabul mü? Allah-u Teala Hazretlerine layık bir şekilde mi yaptık? Ramazan ayı geçti. Acaba bizden razı mı değil mi? Ha, şimdi bu hususta hiçbir garantimiz yokken, yapılan ibadetler kabul müdür değil midir bilmiyorken böylesine gül cümbüş kahkahalar gayri edep hem de caminin önünde uygun değil demek istiyor kıymetli kardeşlerim. Evet, Ramazan-ı Şerif ayı koskoca bir ay, oruçla, ibadetle, taatle, teravihle, mukabeleyle dediğimiz gibi gerek mali gerek bedeni ibadetlerle geçirmek nasip oldu. Ve işte bayram günü de toplu efendim bir şekilde tutulan oruçların iftar sevincini ifade ediyor. Rabbim Celle Celaluhu manevi ücretlerimizi fazlasıyla almak nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayının şikayetinden emin, şefaatine mazhar eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim, hepinizin Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun. Her gününüz bayram olsun ve önümüzdeki sene çok kıymetli gecelere, günlere ve özellikle Ramazan-ı Şerif ayına ulaşabilmek nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira velhamdülillahi rabbil alemin.